Tüm Türkiye'de olduğu gibi Ordu'da da sağlıkta şiddet ne yazık ki son bulmuyor. Bu kez de adres Ordu Devlet Hastanesi. Geçtiğimiz pazar günü Covid acil servis biriminde tedavisi yapılan bir hasta, tedavisini yapan kadın hekimi ve erkek hemşireyi yumruklayarak darp etti.
Maalesef hem ordumuzda hem de ülkemizde zaman zaman hekime ve sağlık personeline karşı şiddet haberlerini duyuyoruz. Bunlar tabii ki bizleri çok üzüyor. İş yapmamızdaki moral gücümüzü azaltıyor. Bu bütün hekimler için geçerli.
Aynı hasta kendisine müdahale eden polislere de saldırırken doktor ve hemşirenin iş göremezlik raporu aldığı öğrenildi. Daha 2 hafta önce bir meslektaşlarının öldürülmesi üzerine 2 gün iş bırakan hekimler şiddet görme ve tehdit edilmeye hala devam ediliyor.
Şunu söylemek istiyorum. Hekimler bu ülkenin kıymetli evlatlarıdır. Sağlık personelleri de öyle. Bu ülkenin insanına sağlık hizmeti vermek için canla başla çalışmaktadırlar. Gece gündüz uykusuz çocuklarından ayrı, ailelerinden ayrı kalmaktadırlar. Pandemide dahi bir gün bile geri adım atmamışlardır. Dolayısıyla bizim bu kadar minnet borçlu olduğumuz hekimlere, bırakın minneti, kötü söz, kötü bakış bile yapmamamız gerekirken maalesef hekime şiddet ülkemizde artık bir gündem konusu.
Sağlıkta şiddetin artık Türkiye'de bir gündem konusu haline geldiğine dikkat çeken Ordu Tabip Odası Başkanı Uzman Doktor Ali Coşkun, Ordu'nun sağlıkta şiddetle anımsanan bir şehir olmaması için vatandaşlara seslendi. Gelin Ordu'yu hep beraber hekim dostu bir şehir yapalım dedi.
Bunu ben özellikle Ordulu hemşehrilerime söylüyorum. Gelin birlikte Ordu'yu hekim dostu şehir yapalım. Ordu artık hekime şiddetle veya sağlık personeline şiddetle anımsanmasın, anılmasın ve Türkiye'ye model bir örnek oluşturalım. Hekimle vatandaş el ele kucaklaşsın ve bir daha hekime ve sağlık personeline şiddet bu Ordu ilimizde yaşanmasın.